Evet değerli arkadaşlar ve müşterilerimiz, ee, Ankara'da Ali abimiz Golden Warrior cihazını aldı. Ben bizzat teslimatı ve cihazın teknik eğitimlerinden ilgili geldim, kendisini e, söylediği lokasyonda buldum. Şimdi cihazın e, ben tanıtımı ve kullanış şeklini anlatacağım. E, Ali abi, cihazımızı arka power tuşundan açıyoruz. Yerden kırk santim gibi bir e, evet, bu şekilde cihazımız
Yok, kırk santim zaten yaklaşık. Doluyor.
evet burada açıldıktan sonra evet cihazımız açılışta toprak ayarı moduna geldi. E, toprağa on santim kala indiriyoruz aşağı. Biraz daha indirelim. Biraz daha indirelim. Biraz daha ricam. Evet. Ne yaptı? Aşağı doğru kırılma yaptı.
Kırıldı.
Ne yapıyoruz?
Reset düğmesine basıyoruz.
Hayır. Ee, artı tuşuyla artı tuşuyla yükseltiyoruz. üç dört defa basabiliriz. Çünkü aşağı kırılmamız çok fazla. Ee, şöyle indirelim. Ne yapıyoruz? üç dört defa artı tuşuna basıyoruz. Yukarıya kaldırıyoruz cihazımızı. Reset atıyoruz yukarıda. Attık reset tuşuna. Tekrar indirdik bir on santime. Ne yapıyor? Gene kırılma var aşağı doğru. Artı tuşuna üç dört defa daha basalım. Tamam. Şimdi kaldırdık. Yukarıda reset attık. Tekrar indirdik cihazımızı on santim aşağı. Ne yapıyor? Aşağı doğru kırılma var. Ee, artı tuşuna, yani kırılma çok fazlaysa dört beş defa basabilirsiniz. Tekrar yukarı kaldırıyoruz. Reset atıp evet tekrar aşağı indiriyoruz. Şimdi ne yaptı? Az bir şey kaldı. İki defa artı tuşuna basabiliriz. Topraktayken, cihaz topraktayken. Evet tamam, kaldırdık. Reset attık. İndirdik. Tekrar artı tuşuna basın. İki defa. Evet, kaldırın yukarı. Reset atın yukarıdayken aşağı indirin.
Attım.
Şimdi buradaki çizgimiz düz bir hale gelene kadar, stabil bir hale gelene kadar e, biz bu işlemi yapıyoruz. Eğer aşağı doğru kırılma varsa artı tuşuyla mı yapıyoruz? Yukarı doğru kırılma varsa eksi tuşuyla yapıyoruz. Şimdi toprak ayarımız e, tutmuş durumda. E, yine ufak kırılmalar var. Tekrar artı tuşuna basalım. Kaldırdık yukarı. Reset attık. İndirdik. Evet, şu an cihazımız stabil hale geldi. Yani çizgimiz düz bir şekilde ilerliyor.
Düz. Evet.
Hafif oynamalar yaptık cihaza. Yere doğru. E, baktık kırılma yok. Devam, çizgimiz düz şekilde devam ediyor. OK tuşundan genel arama moduna geçelim. Evet, şu an genel arama modundayız.
Burada yapacağımız işlem e, bobin sallama hızımız. Bu tek para cihazları gibi dinamik bir cihaz değildir. Bu statik cihazdır. Yavaş ve sakin kullanmamız gerekiyor. Yani arayacağımız bölgeyi, aradığımız bölgeyi e, yavaş hareketlerle boşluk bırakmadan arıyoruz. Bobini gezdirirken evet, şu bölgede, şu bölgede bir metalimiz var. Ama siz şu açıdan geliyorsunuz. Evet, metali görmediğinizi düşün. Bobin sallama hızımızı, bobin sallama hızımızı şu şekilde süpürme sistemi dediğimiz bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir reset atalım.
Yerde mi kaldırarak mı?
Ee, yok, e, yerde atabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Reset attınız. Evet. Şimdi devam ediyorsunuz. Metalin üzerine geldiği zaman bu şekilde bir tepkime alacaksınız. Kenara çekiyorsunuz. Reset atıp tekrar aynı hedef noktada aynı sinyal var mı bakıyoruz. Kontrol ediyoruz. Kenara çektik tekrar.
Evet.
Reset attık.
Attım.
Evet, aşağıda bir metal olduğundan emin olduk. Dedik aşağıda bir metal var. Burada yapacağımız işlem nedir? Reset atalım. Metalin üzerinden geçelim. Evet, tekrar geçelim. Şimdi aşağıdaki metali, bu saha tecrübesi olarak anlatıyorum.
Evet.
Aşağıdaki metal büyük bir metal olsaydı buradan metal sinyal alıp geçerken burada uzun bir sinyal alacaktınız. Yani sinyal alanı, sinyal alanı genişleyecekti.
Evet. Geniş, geniş. Evet, genişleyecekti.
Aşağıdaki küçük bir metal olduğu için bakın kısa atlamalar yapar.
Evet, kısa.
Evet. Yani süpürme, süpürme hareketini yaparken kısa atlamalar yapar.
Evet.
Bu şekilde arıyoruz.
Evet. Çok basit ve kullanımı güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Evet. Buraya kadar anladık. Ee, takıldığınız nokta yok.
Anladım. Bu şu anda yok.
Ee, tamam. Toprak ayarını anladık. Doğru muyum?
Onu da anladım. O da güzel.
Peki. Ana menüye bir geçiş yapalım. Ne yapıyorduk? Örnek veriyorum.
Ana menü. Ha.
Evet. Işığını, ışıkları hassasiyetine.
Mesela burada derinlik ayarını.
Evet. Şimdi hassasiyeti nerede kullanıyorduk?
Ee, hassasiyeti derinliklerde.
Hassasiyeti şöyle yapıyoruz. Araziye çıktık. Arazide parazitlenme yaşıyoruz.
Hı hı.
Yoğun minerallidir muhtemelen. Yoğun mineralli olduğu için ne yapıyoruz? Hassasiyetimizi biraz kısıyoruz.
Evet.
Ee, veya gittiğimiz alan aşırı minerallidir.
Hassasiyet mesela şuradan kısabiliyoruz.
Tabii tabii. Evet. Çok güzel. Ve artıyla artırabiliyorsunuz.
Artırabiliyoruz. Buradan mesela derinlik dört, üç ya da iki.
Derinlik. Evet. üç. Toprak ayarı tut, tutturmakta zorlanıyorsanız evet.
Orası burada ışık zaten. Ee, burada ses, hassasiyet, ee, dur şey,
Ana menüleri maşallah e, iyi öğrenmişiz.
Tamam, genel, genel tema, temaları anladınız değil mi?
Hı hı.
Şimdi menüyü okeylemek için zaten oradaki tik tuşuna bastığınız zaman e, evet.
Ya bu zaten ayrım.
Şu an zaten evet.
Bu genel arama arkadaşlar, bu zaten iki tane ayırıyor şeyde.
Hı hı.
Şurası menü. Hassasiyet ayarımız.
Hassasiyete giriyorsunuz.
Burada derinlik mesela bir, şu an iki, üçe çıktım, dörde çıktım, beşe çıktım.
Derinliğe giriyorsunuz. Evet. Evet. beşe kadar çıkabilir.
Oradan sonra
Toprak temiz stabilse eminseniz beşe kadar çıkabilirsiniz.
evet, burada gö ekranı bak ayarlıyorsun.
Ekranın parlaklığını ayarlıyorsunuz. Tabii. Evet.
Pilin kısa sürmesi için orada ayarlayabilirsiniz, kısabilirsiniz.
Ekranı kısabilirsiniz tabii ışıklanmasını.
Sesi mesela kısabilirsiniz.
Vallahi Ali Bey çöplük modu.
Heh, çöplük şu an kapalı, şu an açtım, şu anda kapalı.
Artıyla açar, eksiyle kapatırsınız. Evet, aynen öyle. Ee, orta, tu-, orta tuşumuz okey tuşumuzdur.
Evet.
Aynı zamanda arazide tekrar toprak ayarı yapma ihtiyacı duyuyorsanız, cihazınız açık. Toprak ayarına nasıl geçersiniz?
Toprak ayarına tekrar bir kapatıp açalım mı?
Yok, kapatıp açmadan da ben size kısa yolunu söyleyeyim.
Tamam.
Orta yeşil tuşa uzun süreli basarsanız iki yüz saniye gibi toprak ayarına geçer. Buradan tekrar toprak ayarlayabilirsiniz.
Bak şu an